Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de ben ayı gelir diye çok korkarım kamptayız da. Merak etme canım. Ben varım. Tamam. Neyse biz şöyle güzel güzel etlerimiz var. Bunu pişireceğiz. Şöyle. Ay, güzel güzel etleri pişireceğiz. Hop. Pişince de yiyeceğiz. Hadi yiyelim. Yam yam yam. Yam. Hadi ben de yiyeceğim. Yam yam yam. Yam yam yam. Hadi neyse biz uyuyalım. Çünkü uyku vakti gelmiştir herhalde. Tamam. Ben de kafamı koyayım şöyle. Evet. Şimdi hemencecik şunları ipi yapalım. Bakın. İyi. Hadi be. Hadi be. <gasps> Uyanın uyanın. Vampir gelmiş. Ne? Vampir mi? Çabuk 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 ben hemen hemencecik sopayı alayım. Hop. Hadi bakalım. Çat çat çat. Sen benim arkadaşıma ne yapacaktın? Çat çat çat. Çat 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 çat. Aa tamam yeter. Sana büyü yapacağım. Çat çat çat. Aa! Salyangoz sana işte bak. Çat. Aa! Arkadaşlar niye böyle bir şey yapmıyorsunuz? 100.000 lira veririz isterseniz. Yallah hadi uyu. Tamam.